El Gaffar, çok bağışlayan demek. Pek güzel bir esma daha öğreneceğiz çocuklarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu arada unutmadan Kurban Bayramı'na da sayılı gün kaldı. Ben pek heyecanlıyım. Hadi gelin başlayalım. O göklerin, yerin ve ikisi arasındaki her şeyin Rabbidir. O El Aziz'dir. Yani her şeye gücü yetendir. El Gaffar'dır. Çok bağışlayıcıdır. Sâd Suresi altmış altıncı ayeti kerimede böyle geçer. Sevgili çocuklar, Allah günahlarımızı büyük veya küçük olsun affeder. El Gaffar Allah'ın çokça bağışlayıcı olduğunu ifade eder. Bu onun bizi defalarca affedebileceği ve affettiği anlamına da gelmektedir. Her ne kadar Allah bizleri çokça bağışlasa da aynı hatayı tekrar tekrar yapmamalıyız. Yaptığımızın yanlış olduğunu anladığımızda durmalı, ondan bağışlanma dilemeli ve çaba sarf etmeliyiz. Allah'tan bağışlanma istemenin yollarından biri de estağfurullah demektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem günde yüz kez estağfurullah diyerek El Gaffar'dan bağışlanma dilerdi. Hadi bakalım bugün siz de tıpkı Peygamberimiz gibi yüz defa estağfurullah diyerek Yüce Rabbimizden bağışlanma dileyebilirsiniz. Bir diğer esmamız ise El Kahhar, yani daima üstün gelen. Sevgili arkadaşlar, Kahhar Arapçada hükmetmek anlamına gelmektedir. Allah-u Teala'nın El Kahhar olduğunu düşündüğümüzde onun yarattıkları üzerinden tam kontrol sahibi olduğunu anlarız. Bu dünyada kontrolün kendi ellerinde olduğunu düşünen ve diğerlerini hakimiyetleri altına almaya çalışanlar vardır. Hazreti Musa aleyhisselam zamanındaki Firavun bunun için iyi bir örnektir. Gelin size de anlatayım. İnsanlara zulmeden ve onları kullanan bir zorbaydı. Sonunda Allah insanları kurtarıp Firavun'u da denizde boğarak kendisinin El Kahhar olduğunu gösterdi. Bazen zor durumlarda kaldığımızda başımıza gelenlerin nedenini merak ederiz. Firavun'un karısı Asiye çok zor bir imtihan süreci geçirdi. Ancak inancından asla vazgeçmedi. Bu çetin mücadelesinden dolayı Allah onu Kur'an-ı Kerim'de zikreder ve onun mükemmel bir iman sahibi olduğunu söyler. Hazreti Asiye cennette ödüllendirilecektir. Allah hakimiyetini Firavun örneğinde olduğu gibi bazen bu dünyada gösterir, bazen ahiret gününe bırakır çocuklar. El-Kahhar Allah'ın bir ismi olarak Kur'an-ı Kerim'de altı kez geçmektedir. Peki bu ismi hayatımızda uygulamanın yolunu da sizlere söyleyeyim mi çocuklar? Açın kulaklarınızı. Zor zamanlarımızda El-Kahhar'a güvenmeyi ve başkalarına da zarar vermemeyi hatırlamaktır. Bugünlük bu kadar çocuklarım. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.